Biraz da görme alanı testinden bahsetmek istiyorum. Görme alanı hastanın karşıya baktığında gördüğü dünyanın, e, bir ölçümü. Bize yan görmemizi, merkez görmenin dışında ne kadar geniş bir dünyayı gördüğümüzü ve görme alanımızda kayıplar olup olmadığını gösteriyor. Birçok retina hastalığında bozulsa da biz en çok glokom hastalığında, göz tansiyonunda görme alanı testini kullanıyoruz. Görme alanı testi hasta başını buraya koyduğunda bu kürenin içinde yanan ışıkları hastanın görüp göremediğini düğmeye basarak bize bildirmesiyle çıkıyor. Ve sonuçta böyle bir çıktı veriyor. Bakın bu hastada üst yarıyı göremediğini anlıyoruz. Çeşitli yöntemlerle de bunu izliyoruz. Görme alanında eskiden hastalarımızla biz de hiç sevmezdik. Çünkü bir testi yapmamız yaklaşık yirmi beş otuz dakika sürüyordu. Hasta çok bunalıyordu. Göz başına bu kadar sürüyordu. Sonra görme alanında akıllandı ve gelişti. Bizim cihazımızda son teknoloji algoritmalar var ve bu algoritmalar o kadar akıllı ki bir gözün görme alanını hem de iki testi aynı anda yaparak yaklaşık iki buçuk dakikada, tek bir test yaparsak bir dakika civarında bitirir hale geldi. E, görme alanı da eskisi gibi hastalarımız için bir işkence olmaktan çıktı. Bir buçuk iki dakika içinde bir gözün görme alanını saptayabiliyoruz. Eğer hastanın çok fazla defekti varsa bu hastada olduğu gibi, e, sonuçlarına baktığımızda bu reportlarını seçerek bize göstermesini sağlayabiliyoruz ve çeşitli yöntemlerle de değerlendirmemiz mümkün oluyor. Ayrıca tekrarlayan görme alanlarıyla hastanın görme alanındaki değişimi cihaz tarafından bize gösterilebiliyor. Deminki test iki dakika elli sekiz saniye sürmüştü ki büyük bir kayıp olmasına rağmen. E, görme alanı yapılırken yapılan birçok hata var. Bunların başında hastanın başında dikkatli bir teknisyenin beklememesi gerekiyor. Hasta görme alanı küresinin merkezine değil de kenarlarına bakmaya başlarsa o zaman, e, yanlış, e, cevaplar ortaya çıkmaya başlıyor. Ya bozuk olan yerleri gözden kaçırıyoruz ya da fazlasıyla bozuk gibi çıkıyor. Cihazın içindeki algoritma o kadar akıllı ki arada sizin göremeyeceğiniz ışık şiddetinde, e, uyarılar yolluyor ya da kör noktanıza yolluyor. Siz eğer bunları görürseniz o zaman ortaya bakmadığınızı anlıyor. Bir diğer hata, bazı kliniklerde bu özel göz camlar bulunmuyor. Benim size burada göstereceğim. Bakın hastaya görme alanı yapılırken bu çerçevesiz özel camların kullanılması gerekiyor. Eğer bu camlar kullanılmazsa ve hastanın kendi yakın gözlüğüyle yapılırsa o çerçevenin yarattığı alanda bir artefakt ortaya çıkıyor ve görme alanında bozulmaymış gibi değerlendiriliyor.
Bu nedenle önemli olan noktalar hasta dikkatini tam toplayacak. Hastanın dikkatini dağıtacak bir hareket, ışık olmayacak etrafta. Ortam ışığı standartize edilmiş ve azaltılmış olacak. Özel camlarla yapılacak ve dikkatli bir teknisyen hastayı sürekli izleyecek. Buradaki kameradan hastanın gözünü görebiliyoruz. Eğer hasta gözünü oynatmaya başlarsa onu uyarıp ortaya bakmasını sağlaması gerekiyor. Bunlar yapıldığında görme alanı bizim vazgeçilmez ve çok önemli testlerimizden birisi.